Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Podcast kanalıma hoş geldiniz. Seri Katiller adlı serimizin on birinci bölümüyle karşınızdayım. Umarım beğenerek dinlersiniz. on yedi Mayıs bin dokuz yüz doksan sekiz Fatih, İstanbul. Yeşil cübbeli, sarı sakallı bir adam Fatih'teki Çukurbostan Camii'ne girdiğinde kimsenin dikkatini çekmedi. İsmail Ağa cemaatinin peygamber sünneti saydığı bu giysilerle dolaşanlara sık rastlanıyordu bu camide. Adam içeri girdiğinde namaz kılınmış, sohbet ediliyordu. Cübbesinin içine sakladığı tabancayı çıkardı. Altı el ateş etti. Cemaatiyle birlikte fıkıh sohbeti yapan Hızır Ali olay yerinde öldü. Saldırgan camiye giderken çıkardığı ayakkabıları bile almadan koşarak uzaklaştı. Camide bulunanlar neye uğradığını şaşırmıştı. İmam Hızır Ali, İsmail Ağa cemaatinin lideri Mahmut Hoca olarak bilinen Şeyh Mahmut Usta Osmanoğlu'nun damadıydı. Kayınpederi öldükten sonra onun yerine geçeceğine de kesin gözüyle bakılıyordu. Yani öldürülen aslında şeyhin veliahtıydı. Basında cemaat mensupları da aylarca bu cinayeti konuştu. Asıl hedef Mahmut Hoca'ydı diyenler bile oldu. Ancak ortada ne bir ipucu ne de bir şüpheli vardı. Polisin elinde görgü tanıklarının ifadeleri ve boş kovanlar dışında bir tek delil yoktu. Üstelik polis uzun süre bu delillerin dışında yeni bir ipucuna da ulaşamadı. Soruşturma belirsizliğe sürüklendi. Şubat iki bin bir. Ahmet K. minibüs şoförlüğü yapıyordu. Soğuk bir kış günü silahla öldürülmüş olarak bulundu. Polis cinayet araştırırken Ahmet'in İsmail Ağa cemaatine mensup olduğu bilgisine ulaştı. Ahmet'in önemli bir özelliği daha vardı. bin dokuz yüz doksan sekizde camide vurularak öldürülen Hızır Ali M'ye yakın bir isimdi ve olayda kullanılan silah aynıydı. Bu ilginç detaylar polisin karşısına faili meçhul kalmış bir cinayet dosyasını daha çıkardı. Otoparkçılık yapan Ömer T. aynı silahtan çıkan kurşunlarla öldürülmüştü ve Ahmet gibi Hızır Ali'nin öğrencisiydi. Hızır Ali cinayetinden üç yıl sonra polis ilginç bilgilere ulaşmıştı ve ipuçları cemaat içinden birini gösteriyordu. Bu amaçla cemaat yakın takibe alındı. Gelip gidenler, mensuplar, sabıkalılar tamamı gözden geçirildi. Biri kuşkulu davranışlarıyla dikkat çekiyordu. Ufuk Salih Hantal. Ahmet cinayetin işlendiği yerde yıllar önce katile ait olduğu düşünülen bir anahtar bulunmuştu. Hantal'ın evine baskın düzenlendiğinde polisin yanında bu anahtar da vardı. Ve anahtar Hantal'ın evinin dış kapısına birebir uyuyordu. Hantal, polis merkezindeki ilk ifadesinde üç cinayeti de işlediğini kabul etti. Hızır Hoca'nın öğrencisi değilim. Yanına sadece dini bilgi almak için gidiyordum. Cinlerinden kurtulmak için ben öldürdüm.
Ufuk Salih Hantal, Ömer T'yi öldürme gerekçesini de cinlere bağlıyordu. Ömer'in içeceklerimi okunmuş ilaçlar atarak cinlerini üzerime saldığını öğrendim. Cinlerinden kurtulmak için onu da öldürdüm. Hantal, cemaat üyesi olan arkadaşı Ahmet'i ise cinsel taciz yüzünden öldürmüştü. Ahmet arkadaşımdı. on beş yıl önce okulda şehvetli bir şekilde bacağımı sıkmıştı. Bunun intikamını almak için onu da silahla yaraladım. Sonra hastanede öldü. Ufuk Salih Hantal üç cinayetinin faili olarak idam istemiyle İstanbul birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılandı. Ancak ceza almadı. Çünkü Adli Tıp Kurumu'na göre Hantal'ın akıl sağlığı yerinde değildi. Zaten yakalandığında bir psikolog tarafından tedavi ediliyor ve ilaç kullanıyordu. Tatbikat sırasında yakalanmasaydım ölüm listemde iki okul arkadaşım ve bir de öğretmenim vardı dedi. Hantal'ın okul diye bahsettiği yer Fatih Draman'daki İmam Hatip Lisesi'ydi. Ufuk Salih Hantal buradan mezun olduktan sonra üniversite sınavını kazanamamış ve bunalıma girmişti. Hızır Hoca'dan feyz almaya gidiyordum ama cinlerini hep üzerime gönderdi. Bu cinlerin yüzünden kendimi kaybedip arkadaşlarıma kötü davranıyordum. Hızır Hoca'yı bu cinlerden kurtulmak için öldürdüm. Hantal'ın mahkeme ifadesi. Atılı suç doğrudur. Ben Nakşibendi tarikatına mensubum ve İsmail Ağa dergahındanım. Mahmut Usta Osmanoğlu'nda müridiyim. Hızır Ali Muratoğlu da aynı tarikattandır. Hızır Ali Muratoğlu'nu öldürmem için bazı sebepler var. Bunlardan bir tanesi bana cinleri musallat etmişti. Ben onunla sağlığında benimle irtibatını kes diye söylemiştim. Cinlerin bana musallat olmasını bir takım maddi ve manevi tezahürler vardır. Bunalımdaydım. Kendisiyle konuştuktan sonra da bu durumlar kesilmedi. Rüyamda da Mahmut Hoca'yı gördüm. Daha doğrusu kendisini görmedim, sesini duydum. Hızır Hoca için tekrar tekrar vuruldu diye bir ibare kullanıyordu. Ben bunu Hızır Hoca'yı öldürmem gerektiği yönünde bir işaret olarak anladım. Hızır Hoca ile aramızda daha önceden herhangi bir husumet yoktu. Kendisiyle fazla samimiyetim de yoktur. Kendisinden doksan beş, doksan altı, doksan yedi yıllarında kendisinden ders almıştım. Başka bir husumetimiz yoktur. Ancak bana bir nazarı dokunmuştur. Bu nazarı sonucunda sol beynimin yarısı yamuldu. Sol gözümde bir arıza meydana geldi dedi. Bu arıza Hızır Ali Hoca'nın nazarıyla meydana geldi. Ben bunu anlamıştım. Mahmut Hoca'nın rüyamda iki sefer izah ettiğim gibi iki sefer işaretini alınca onu öldürmeye karar verdim. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılı sonlarında mahallemizde oturan Ferit isminde Ferit Demiral, Keçici sokakta oturan bir şahıstan para ile satın aldığım tabancayı evde saklıyordum dedi. Olay günü Hızır Ali, Ali Muratoğlu'nu öldürmek için İsmail Ağa cemaatine gittim.
Mahmut Hoca'nın vaazı vardı. Maktul de bu vaazı dinledi. Mahmut Hoca'nın vaazı bittikten sonra cemaatin büyük kısmı dağıldı. Mahmut Hoca'dan ayrıldı. Maktul Hızır Ali Muratoğlu kendi öğrencilerinden oluşan on beş kişilik bir gruba caminin bir kenarında yarım saat kadar ders verdi. Onun dersi de bittikten sonra öğrencileri çıkıyordu. Kendisi de ayak altı kendisinden caminin iç kısmına geçeceği sırada birkaç metre mesafeden tabancayla altı el ateş etmek suretiyle Hızır Ali Muratoğlu'nu öldürdüm. Maktul yere düştü. Ben de tabancamla birlikte camiden çıkıp gittim. Uzaklaştım, evime gittim. Yakalandığım zamana kadar da evimde kaldım. Bu olaydan üç sene sonra kadar yakalandım. Bu üç yıl zarfında hep evimdeydim. Ses getirecek bir cinayet işlemek istiyordum. Özellikle İmrahor köyüne yakın bölgelerde gezdim. Çünkü orası sürekli aşırı alkol kullananların ve ahlaka aykırı davranışlarda bulunanların kişilerin geldiği bir yerdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.